Bugünkü videonun konusu sürpriz. Gördüğünüz gibi şöyle malzemeleri burada görelim. Daha sonra mutfağa gidelim.
Açayım mı? Açmalı mıyım?
Acıktık da tostumuzu yapalım ve afiyetle yiyelim arkadaşlar. Şu örtümüzü kaldıralım. Böyle güzel nur gibi bir ekmeğimiz var. Trabzon ekmeği. Ekmeğimiz Trabzon'dan, sucuğumuz Afyon'dan arkadaşlar. Aslında kavurmalı yapacaktım ama kavurma çok pahalıydı. 80 TL kilo. Sucuklu yapalım dedim. Yani böyle kavurmalı, yumurtalı falan düşünüyordum ama değiştirdim. 2 adet yumurta kullanacağız. Şöyle bir kase yoğurdumuz var. Kendimiz evde mayaladığımız bir yoğurt. Domates, biber kullanacağız. Bu isteğe bağlı, kullanırsınız veya kullanmazsınız. Üzerine de aynen susam koyacağız arkadaşlar. Tost makinesinde yapmayacağız. Fırında yapacağız. Yani fırında tost nasıl yapılır onu da bu arada görmüş olacağız. Hadi gidelim şimdi mutfağa. Epeydir de mutfağa girmiyordum. Bugün bu sebeple mutfağa girmiş olduk. Şimdi tostumuzu yapabilmek için öncelikle ekmeğimizi kesmemiz gerekecek. Ekmek bıçağıyla, tırtırlı bıçak olduğu zaman daha güzel kesilecek. Tereyağını kızdırıp ekmeğin üzerine döktükten sonra malzemelerimizi yerleştireceğiz. Gelin sucuğumuzu soyarak işe başlayalım. Şimdi tereyağından şöyle bir kaşıktan az alalım, tavamıza koyalım. Yağımız kızdıktan sonra sucuklarımızı tavaya koyalım. 2 dakika çevirelim, yeterli olacaktır. Fazla pişirmeye gerek yok. Zaten ekmeğimizin içerisinde de pişecektir kesinlikle. Burada salam ve sosis de kullanabilirsiniz. Bizim ailede pek salam ve sosis seven yok. Ben de yemiyorum şahsen. Evet, şöyle gördüğünüz gibi hafif bir öldürdük. Daha sonra biberleri de atalım içerisine. Şöyle bir döndürelim. Şöyle kağıdı azıcık yağladıktan sonra bizim ekmeğimizin şöyle alttan kestiğimiz kısmını kağıdın üzerine oturtuyoruz. Şu üst kısmından özellikle bir kısmını çıkarabilirsiniz. Evet, şöyle kafes gibi olsun. Yumuşak kısmını alabilirsiniz. Daha sonra alt kısmına çeçil peynirimizi de açarak bir sıra diziyoruz. Kaşar atalım. Birbiriyle iyice kaynaşsınlar. Biraz da pul biber atabilirsiniz. Şimdi bunu fırına vereceğiz. Bu kısım hafif eridikten sonra sucuklarımızı verip kaşarı koyup tekrardan fırına vereceğiz. Peynirlerimiz eridi. Alt kısımdaki gördüğünüz gibi. Aynen böyle. Şimdi gelin sucuklarımızı dizelim.
Üzerine isteğe bağlı ketçap atabilirsiniz, mayonez atabilirsiniz. Aslında domates var, gerek yok ama domatesler biliyorsunuz, domateslerde fazla iş yok. Evet, pul biberimizi atmıştık zaten. Tuz atalım tekrardan. Kaşarımız kaldı. Kaşar koyalım. Yumurta ve yoğurttan oluşan harcı sürüyoruz. Susamdan serpiyoruz bolca. 280'e alacağız. 20 dakika yeterli olacaktır. Ve alt ve üstü yakacağız bu sefer. Kapatacağız. 20 dakika sonra tostumuz, fırın tostumuz hazır olacak. Aynen böyle nar gibi kızarmış. Gerçekten güzel kızardı. Bir ekmekle anca bu kadar güzel bir yemek ortaya çıkabilir. Üzerine biraz da böyle keçil peynir ve kaşardan dekor yaptım. Güzel olmuş. Fena olmamış. Yanında ayranla iyi gider. Gerçek bir Trabzon ekmeğiyle böyle fırında tost anca bu kadar güzel olabilir. Bir dahaki videoda buluşana kadar burada izlediğimiz videoları paylaşalım. Paylaşmak güzeldir serüvenine ortak olalım. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Eyvallah.